Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, hangisi daha iyi sıralaması yapacağız. Hmm, havalı tekerler, tekerlekler mi yoksa Barbie mi? Tabii ki de Barbie. Bu oyunu kız yapmış. elli kuruş. Bence küçük bebek ya. elli kuruş ne? Mavi tabii ki de. Tuvalet. Çikolata. Tabii ki de çikolata. Bu ne? Vanilla ne ya? Beyaz lat ne? Tek parça daha güzel bence. FNAF. En iyiyim FNAF benim. Sünger Bob. Pixar ne? Disney. Disney. K F C. İnce. Şişko olmak kötü. Box. Boyamaktansa çizmeyi severim. Kedi mi köpek mi? Bana göre köpek. Oğlum ben sallayarak bu kadar doğru nasıl yaptım? John Cena mı taş mı? <laughs> Taş. Lan oha. Bu oyunu kim yaptıysa beyin hücreleri biraz. Ya oğlum sushi'yi hiç sevmem ben. Hiç. Aile erkeği versus Güney Parkı. Hocam Güney Parkı ne Allah için? Prens şaka şaka. Superman, Superman. Speed. Ha, Ali daha güçlü her zaman. Ama benim içimde. Mike Tyson, Tyson mıdır nedir? Tüm dünyaya kendini duyurduğu için bu. Doğru. Ronaldo. Bir dakika. Kazıcı ne lan? Kai Cenat. Speed tabii ki. Marvel. Ama Scooby-Doo'yu hiç sevmiyorum ben ya. Batı mı doğu mu? Arkadaşlar her zaman gece mi olsun yoksa sabah mı olsun? Onu bana yani söylersiniz. Lamborghini tabii ki. Ferrari daha kötü. Kitap okumak mı film izlemek? Film. Ya bu çizgi filmi biliyorum da. Yani şimdi başrol bu diye biliyorum. Adlarını bilmiyorum. Beyaz mı siyah mı? Bana göre siyah. Ejderha. Bu ejderhaya mı benziyor? Tövbe estağfurullah. Tahıl mı? Iy. N P C tabii. Oğlum ben niye düşmüyorum? Şu an Roblox oynadığım için kesinlikle Roblox. Ama Minecraft sen benim her zaman birincimsin. Bunu bil. Evet. Brookhaven.
Sünger Bob. Elon Musk, Jeff Bezos. En otizmli bu. Doğru. Şeker ezmeyi daha çok oynarım. Bu kel çünkü bu. Roblox. Ay! Evet. Şimdi oraya yeniden gelip görüşürüz. Evet arkadaşlar. Döndük. Yine aynı yere. Obi. Pokemon tabii ki. Mickey Mouse'u hiç izlemem. Sahil. Örümcek Adam. Sonsuza kadar örümcek adam. Çünkü göbeğimde bir örümcek var. Okyanus. Yüzmeyi severim. Ya bu niye otuz bir ya? Bu. Çünkü tipsiz. Abi. Hayır ya. Evet arkadaşlar, yeniden geldik. Abi ben satrançı daha çok seviyorum. Ya açtığım an kaydı gittim. Ya bak aklımdan Starbucks geçti de şimdi şeker düşününce bu geldi aklıma. Ben ne yapayım? Abi şu an YouTube'dan çekiyorum. Burada Facebook yaparsam YouTube'dan banlanabilirim. <laughs> O yüzden YouTube. Yay. Facebook'i Fe, Facebook'i ne lan? Facebook'u sadece seksen yaş veya yetmiş yaş üstü kişiler kullanır. Yüksek, yüksek tabii ki. Nike mı Adidas mı? Ben keko muyum? Nike. Ben keko değilim. Aa, ben bunları bilmiyorum. T serisi. Yüzme, koşu, yüzme. Hay. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Oraya tam beş kere gitmeye çalıştım. Beşinde de düştüm. Oğlum bak. Barbie bundan daha iyi nasıl olabiliyor bak. elli kuruş ne Allah için. Bakın elli kuruşa işim yok benim. Ben keko değilim. Keko olsaydım bunu seçip aşağı düşerdim. Bilerek.
Oğlum bak bari havalı tekerlekler ne lan? Bak şu Hot Wheels, Hot Wheels, Hot Wheels. Yani biz Hot Wheels diyelim. Hot Wheels arabalar, Hot Wheels. Daha güzel. Barbie ne Allah için. Bunu bir kız yapmış. Çok belli. Her, neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunun içinden ne çıkacak bakalım. beş bin para ve bay bay.